Alalım.
Evet efendim, bugün Peskutan çorbası yaptık.
Beyaz tabii.
Sivas yöresine ait. 500 gram süzme yoğurt kullandım ben. Aslında peskutan olursa daha iyi olur. En iyi peskutanı Sivaslı birinden öğrenirseniz güzel olur. Ben internette baktım, inceledim ama çok çeşitli yapmış herkes, farklı. Bir kase haşlanmış nohut kullandım. Bir kase haşlanmış yarma, bir çay bardağı haşlanmış mercimek, 500 gram dana eti, arzuya göre kemikli olursa daha iyi olur. Bir adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, 1 tutam tuz. Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 büyük soğan, 2 yemek kaşığı da kuru nane kullandım. Öncelikle yoğurdumu, unumu, yumurtamı blenderdan geçirdikten sonra yeteri kadar su ilavesiyle birlikte ateşe koydum. İçine bütün malzemelerini koyduktan sonra tek tarafa doğru sürekli karıştırarak pişirdim. Diğer taraftan da soğanımı tereyağda iyice kavurduktan sonra, pembeleştikten sonra içine nanesini koydum ve çorbamın üzerine döktüm. Bu çorbamızın bir özelliği daha var. Piştikten sonra kapağını kapatmıyoruz, açık bırakıyoruz. Kalburabastı da Sivas yöresine ait ve kalburabastımız içinde 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı irmik, 1 paket vanilya, 1 su bardağı ceviz, aldığı kadar un kullandık. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su ve 1 kaşık da limon suyu kullandık. Öncelikle sıvılarımızı her zamanki gibi buluşturarak karıştırdıktan sonra içerisine irmiğini ve ununu, vanilyasını ilave ettik. Ele yapışmayan bir kıvam aldıktan sonra da elimize alarak ben rende dedim ama değişik. Herhalde arkadaş kaldırdı, makineye koydu. Bir tel süzgeçten şekillendirerek de tepsime dizdim. 180 derece fırında kızarana kadar pişirdikten sonra sıcak sıcak tepsime soğuk şerbeti haşladım ve üzerini de başka bir tepsiyle kapatarak çekmesini bekledim. Ve gayet lezzetli ve şık bir tatlı oldu. Herkese afiyet olsun diyorum efendim.